Merhabalar. Bugün size bilinçaltımızın kuantumla olan ilişkisini, nörobilimcilerin bu konuda neleri ispatladığını ve çekim yasasının aslında nasıl çalıştığını anlatacağım. Şimdi önce şuradan başlayalım. Bilinçaltı dediğimiz şey sadece çocuklukta öğrendiklerimiz değil, aynı zamanda tekrarlarla, duygularla kaydettiğimiz otomatik programlarımızdır. Nörobilimciler diyor ki, insan davranışlarının yaklaşık %95'i bilinçaltından yönetiliyor. Yani biz özgürce seçiyorum dediğimizde bile çoğu zaman eski kayıtlarla seçim yapıyoruz. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Bir kişi ilişkilerim hep aynı şekilde bitiyor dediğinde aslında orada bilinçaltındaki bir kayıt tekrar ediyor. Bilinçli zihin başka bir şey istese bile bilinçaltı programı deneyimi şekillendiriyor. Peki işin kuantum kısmı nerede? Kuantum fiziği bize şunu söylüyor. Evrenin en temel yapısı madde değil, enerji. Her şey titreşim ve bu enerji gözlemciye bağlı olarak şekilleniyor. Çift yarık deneyinde bilim insanları şunu gördü. Atom altı parçacıklar gözlemlendiğinde farklı davranıyorlar. Yani gerçeklik sadece dışarıda duran sabit bir şey değil, gözlemcinin niyetiyle, farkındalığıyla şekilleniyor. Şimdi bunu bilinçaltı ile birleştirelim. Bizim bilinçaltımız aslında sürekli evrene bir gözlem gönderiyor. Yalnızca düşüncelerimizle değil, hislerimizle, inançlarımızla ve bu da bizim kuantum alanımızı yani ihtimallerimizi belirliyor. Çekim yasası tam da burada devreye giriyor. Çekim yasasını genelde şöyle anlıyoruz. Pozitif düşünürsen pozitif şeyler gelir. Ama asıl mesele şudur ki sadece bilinçli düşünceler değil, bilinçaltındaki inançlar da yayın yapıyor. Düşünceler elektriksel frekans, duygularsa manyetik frekans. Bu ikisi birleştiğinde bizim elektromanyetik alanımız oluşuyor. Ve bu alan tıpkı bir mıknatıs gibi benzer frekanstaki olayları, insanları, fırsatları karşımıza çekiyor, karşımıza getiriyor. Bir örnek vereyim. Eğer bir insanın bilinçaltında para kazanmak çok zor inancı varsa, bu kişi bilinçli olarak olumlamalar yapsa bile derindeki kayıt zor frekansını yaymaya devam ediyor. Böylece karşısına hep çaba gerektiren, yorucu ve zorlayıcı iş fırsatları çıkıyor. Çünkü bilinçaltı kuantum alana bu gözlemi gönderiyor. Ama aynı kişi bu kaydı dönüştürdüğünde, yani bilinçaltına para bana kolaylıkla gelir programını işlediğinde frekansı değişiyor ve kuantum alandan farklı ihtimaller seçmeye başlıyor. İşte çekim yasası burada bu şekilde çalışıyor.
O yüzden nörobilim bize bilinçaltının ne kadar güçlü olduğunu ispat ediyor. Kuantum fiziği bize gerçekliğin gözlemciyle şekillendiğini gösteriyor. Çekim yasası da bu iki alanı birleştirip diyor ki, senin düşüncelerin, duyguların ve inançların bir araya geldiğinde kendi gerçekliğini yaratıyorsun. Kısacası bilinçaltını dönüştürmek aslında kendi kuantum alanını yeniden düzenlemek demektir. Çünkü senin frekansın değiştiğinde seçtiğin ihtimaller de değişiyor.